Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Simplex frekans kaydını göstereceğim. Cihazımızı açtığımızda arkadaşlar sağ tarafta bu şekilde kanal numaraları görüyorsak kanal modunda olduğumuzu anlamalıyız arkadaşlar. Yeni bir frekans girmek için ve kayıt yapmak için V F O moduna geçiş yapmamız gerekiyor. Her cihazda V F O moduna geçişler farklılık gösteriyor. Bu cihazda sağ alt köşedeki kare tuşuna bir kez bastığımızda V F O moduna geçiyor ve sağ tarafta gördüğünüz gibi kanal numaraları kayboluyor arkadaşlar. Şu an e, alt satırdayız. dört yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş beş bir röle frekansı. Röle frekansı olduğu için burada eksi değerini görüyoruz ve C T ton değerlerinin girili olduğunu görüyoruz. Hem dinleme hem gönderme tonunun. Simplex frekansta arkadaşlar shift değeri ve ton değerleri kapalı olacak. Önce frekansımızı girelim, daha sonra shift ve tonu kapatalım. dört yüz otuz üç beş yüz yirmi beş şeklinde bir U H F simplex frekans giriyorum. Bu frekansı girdikten sonra aşağı yukarı hareket ederek on iki buçuk kilohertz aralıklarla farklı simplex frekanslara da geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. dört yüz otuz üç beş yüz yirmi beşte menüye girerek ton ve shift değerlerini kapatacağız. Bir geri geldiğimizde arkadaşlar shift değerini görüyoruz eksi olarak. Fonksiyon tuşuyla girerek içine buradan ok tuşuyla off konumuna getiriyoruz. Tekrar fonksiyonu basarak çıkıyoruz. Bu ayarı kaydetmiş oluyoruz. Tekrar geriye doğru geldiğimizde C C D C yazan bir yer var arkadaşlar. Buradan hem dinleme hem gönderme tonunu da kapatabiliyoruz. Bunu kapatmak için fonksiyon tuşuyla içine giriyoruz. Yıldız tuşuna iki sefer bastıktan sonra off konumuna getiriyoruz ve tekrar fonksiyona bastığımızda ton değerleri de kapanmış oluyor. Şu an dinleme ve gönderme tonu yok. Shift değeri de kapalı arkadaşlar. Mandala bastığımızda da ekrandaki frekans gördüğünüz gibi değişmiyor. Eğer röle frekansı olsaydı, bir üst menüdeki gibi röle frekansı olsaydı mandala bastığımızda V H F'de altı yüz kilohertz azalacaktı. Bunu e, kaydetmek için arkadaşlar fonksiyon tuşuna basıp sağ alttaki kare tuşuna bastığımızda burada boş bir kanala kaydediyoruz. Tekrar fonksiyon tuşuna bastığımızda kayıt işlemi tamamlanıyor. Kare tuşuyla kanal moduna geldiğimizde de burada kayıtlı kanallar arasında yüz yedinci kanalda dört yüz otuz üç beş yüz yirmi beş frekansını görüyoruz arkadaşlar. Simplex frekans kaydını bu şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Burası Tango Alfa beş Mike Zulu Charlie yetmiş üç.